Herkese merhaba, ben Purtan Temiz. Bugün Bir Otostopçunun Galaksi Rehberi adlı filmi inceleyip aynı zamanda da eleştireceğim. Eğer filmi izlemediyseniz veya kitabı okumadıysanız göreceğiniz görüntüler spoiler içeriği taşıyabilir, haberiniz olsun. Filmimizin kısaca konusuna gelecek olursak eğer, dünya çok kısa bir süre içerisinde yok olacaktır ve yaşayan hiç kimsenin bundan haberi yoktur. Haberi olan tek bir kişi Ford adlı uzaylı bir arkadaşımızdır. Ford'un bir arkadaşı var, kendisinin adı Arthur Dent ve Ford Arthur Dent'i buluyor, yanına gidiyor yani. Ona dünyanın yok olacağını bildiriyor. Tabii ki doğal olarak Arthur inanmıyor. Kim inanır, kim yanınıza gelse dünya şu kadar süre içerisinde yok olacak dese inanırsınız. Kimse inanmaz. Ben inanmazdım. Neyse, ee, dünya yok olacak diyor, inanmıyor. Onun sonrasında Ford Arthur ile birlikte galaksiler arası bir yolculuğa çıkıyor. Arthur bu macera içerisinde hayata dair bir takım şeylere farklı açıdan bakıp yeniden yorumlayacaktır. Filmimiz kitaptan uyarlanılmıştır ve bu kitaplar bayağı devrim tarzı yaratmış, bayağı insanın konuştu. Yani bilim kurgu seven her insanın mutlaka okumuş olduğu, hani kitap açısından mutlaka okumuş olduğu kitaplar. Şimdi ben kitapları biliyordum zaten ve okumamıştım. Hani uzunca bir sekiz dokuz yıl öncesinde keşfetmiştim ama hiç okuma gibi bir fırsatım olmamıştı. Ee, ta ki bir yıl öncesine kadar. Bir yıl öncesinde ilk kitabı okumaya başladım. Sanırım yüz sayfa okudum ve yüz sayfa okuduktan sonra biraz sıkılmaya başladım. Ee, filmin ilk yirmi veya yirmi beş dakikası, tam hatırlamıyorum, benim okuduğum yerlere kadar. Onun ilerisi okumadığım yerlerde, hani diğer kitaplarda, tek bir kitabın filmi değil bu, tüm e, kitapların filmi diye biliyorum. Araştırmama göre öyle bir takım şeyler okudum. Ama şöyle garip bir olay vardı. Hani yirmi ile yirmi beş dakikanın sonrasında, hani okuduğum yerin sonrasında izliyorken, atıyorum kırkıncı dakikadayken yaşanan bir olayı ben biliyorum. Dedim ki abi ben bu filmi izledim mi? Hayır, izlemedim. Nereden biliyorum falan dedim. Onun sonrasında küçük bir araştırma yaptım. Okuyan kişilerin e, yorumlarına baktım. Filmi izleyen kişilerin yorumlarına baktım ve gördüğüm kadarıyla şöyle bir şey var. Şimdi senarist, e, filmin senaryosunu yazan kişi olay döngüsünü kitaplara göre yapmış. Hani düz bir olay döngüsü var, olay döngüsünü bozamaz. Çünkü birbiriyle bağlantılı olaylar oluyor. Onun dışında kitap içerisinde anlatılan küçük küçük bir takım bilgi tarzı şeyler var. Genelde hatırladığım kadarıyla bölümün başında anlatılıyordu bunlar. O kısımlarda küçük bir değişiklikler yapmış. Hani e, gerektiği yerde o bilgileri falan vermiş. Ondan dolayı ben onları biliyordum. Benim için çok ilginçti. Hani kitapları okuyan insanlar bile karıştırmış. Çünkü öncesinde bunu diyordu, sonrasında bunu diyordu falan gibi bir takım şeyler söylemişler. Ve insanlar kitaplarını daha çok seviyorlar. Kitapların daha akıcı, daha düzgün olduğunu ve daha fazla olay anlattığını söylüyorlar. E, mesela filmde çok fazla olay oluyor. Film çok güzel bir şekilde ilerliyor.
Biraz sıkıcı ama güzel bir şekilde ilerliyor. Kitaplar daha derin, daha düzgün, daha esprili olduğunu söylüyor okuyucular ve izleyen insanlar. Ben de öyle düşünüyorum. Hani en azından yüz sayfa <laughs> okuduğum üzerine bakacak olursam ve ilk yirmi veya yirmi beş dakikayı kıyaslayacak olursam ben de aynısını söyleyebilirim. Film zaman öldürmek için çok güzel bir film. E, çok güzel zaman öldürebilirsiniz bu filmde. Hani izlersiniz, zevk almazsınız mesela ama zaman öldürürsünüz falan. Öyle güzel olur yani. Bilim kurgu severlerin sevebileceği tarzda bir film. Ya ben bilim kurgu severim de çok sevemedim açıkçası. Ben o kadar hardcore bir bilim kurgu seven insan değilim ama böyle bilim kurgu hastası insanlar sevebilir diye düşünüyorum. Tabii bilim kurgu hastası olan insan zaten bu filmi izlemiştir şimdiye kadar. Ya ben bekletiyordum, öyle söyleyeyim size. Espriler biraz saçmaydı filmin içerisinde. Hani film normalde, ya şöyle söyleyeyim, kitap normalde bilim kurgu komedi tarzı bir kitap. Ve kitabı okuyorken gerçekten çok eğleniyorsunuz. Yani espriler falan böyle kendi beyninizde kuruyorsunuz o esprileri, kendi düşüncenize göre canlandırıyorsunuz beyninizde ve cidden komik oluyor yani. Ben beğenmiştim. E şimdi benim okuduğum yerlere bakacak olursam e, ilk işte e, filmin önceden dediğim gibi ilk yirmi veya yirmi beş dakikası oluyor. Mesela okuduğum yerler aynı. Hiçbir farkı yok. Zaten hikayenin başı hikayenin başını değiştiremezler. Aynı, her şey aynı. Hiçbir fark yok. Espriler de aynı, cümleler de aynı. Beynimin içinde kazınmış durumda zaten hepsi. Ve hani şey, filmde o kadar güzel gelmiyor size. Ama kitapta çok güzeldi. E, kitapta ben çok beğendiğimi hatırlıyorum. Ee, filmin içerisindeki oyunculuklar çok güzeldi. Oyuncular zaten kaliteli oyuncular. Ama önceden de söylediğim gibi kurguda bir takım eksiklikler var. Ya, konuda bir takım problemler var. Ondan dolayı çok beğenemedim. Zaten onu şundan da anlamış olabilirsiniz. Ee, şimdi benim dediğim süre, hani yirmi veya yirmi beş dakikalık dediğim süre ilk kitabın sadece yüz sayfası ve kitabı üç yüz sayfa gibi bir şey diye hatırlıyordum. Ve biz beş kitaptan bahsediyoruz. Yani arada çok fazla olaylar atlanılmış diye düşünüyorum. Kitapları okuduktan sonra göreceğim ve e, yakın bir süre içerisinde kitapları okuma gibi bir planım var zaten. Filme ilk başladığınız zaman bir şok içerisinde olup ben ne izliyorum diyebilirsiniz. Sadece o sürecin geçmesini bekleyin. O süreç geçtikten sonra şok haliniz ve gördüğünüz saçmalıkların hepsi geçecek. Bana inanabilirsiniz. Çünkü o kadar ya ben <laughs> neye uğradığımı şaşırdım. Ben ne izliyorum dedim. Yanlış şeyi mi izlemeye başladım falan dedim. Bir şok etkisi yarattı bende. Ama geçti. Merak etmeyin, geçecek o saç görmüş olduğunuz saçmalık ve ya saçma saçma sapan görüntüler falan geçecek. Spoiler vermemek için bir şey söyleyeyim mi? Şu an içimde çok tutuyorum bunu ama neyse, izlerseniz anlayacaksınız. <laughs> Biraz hayal kırıklığına uğradım.
Yani film izliyorken daha güzel olmasını bekliyorum. Kafamda böyle bir şey yoktu. Çünkü kitapları bu kadar ünlü olan bir seri ve hani filmi de sevilmiş. Daha güzel olmasını bekliyordum. Gerçi tamam, şimdi iki bin beşte yapım olduğu için ya bu hani aradan on beş yıldan bahsediyoruz. Arada çok büyük bir fark var. O dönemdeki filmlerle şimdiki dönemdeki filmler arasında çok büyük fark var. Buna katılıyorum. Ama yine de daha güzel olmasını isterdim. Kitabı okumuş kişilerin yaklaşık yüzde doksanı gördüğüm kadarıyla filmden nefret etmiş. Şimdi bu bana şey diyor, kitabın daha güzel olduğunu düşündürüyor açıkçası. Ondan dolayı kitapları okuma konusunda böyle baya baya güçlü bir istek var içimde ve okuyacağım yakında. Eğer ilk kitabın birazını okumamış olsaydım beğenme ihtimalim olabilirdi bu filmi. Ya gerçi beğenmeme ihtimalim de olabilirdi. Şu an ben bu konuda çok kararsızım. Yani şu anda da beğendim mi beğenmedim mi onu da bilmiyorum. Çok ortadayım. Hani güzeldi, konu güzeldi, hoştu falan filan ama sanki böyle kitabın içerisinde daha fazla olayların döndüğünü düşünüyorum. Daha fazla olaylar olduğu için kitabı daha çok beğenirim diye düşünüyorum. Yani kitabı okumuş olsaydım filmi hiç beğeneceğimi düşünmüyordum. Kitapları bitirdikten sonra filmi tekrardan izleyeceğim zaten. Genel olarak e, yorumumu yapacak olursam eğer zaman öldürmek için çok iyi bir film. Gerçekten çok iyi bir film. Ve bilim kurgu seven insanların sevme ihtimali var diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorum olarak yazmayı lütfen unutmayınız. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.